Merhaba. Şey demiştim ben. <laughs> Bir dakika dur. Çok kafam karışık şu an. En son ben şey demiştim. Şurada han var. Han'a gidelim de. Ha, şurası. En son demiştim ki ben. Böyle böyle. İşte ben Staff of Chaos'un ikinci parçasını bulmuştuk. Ay, sonra ben oradan esnedim, pardon. Oradan çıkarken videoyu kapattım. Sonra yeniden buradayız. Ve ben yolda yürürken hani han ararken şu Orochimaru yine bana gözüktü ve kafama yine goblinler gönderip tehdit etti. Ama dövdük goblinleri, hiçbir şey olmadı. Goblin değil, pardon, ork gönderdi. Öyle işte. Yine tehdit etti, klasik. Şimdi üçüncü görev, pardon, dördüncü görevin şeyini vereceği için bize uyuduğumda şimdi save'i şey yaptım. Yok, hayır. Ay, ne anlatmaya çalıştığımı unuttum. Hayır. Şey, sen mi bana görev veren kadınsın? Ha. Şimdi ben uyuduğumda bu Rhea bana şey yapacağı için, diğer dördüncü görevi vereceği için ben şimdi save'i başlattım. Pardon, kaydı başlattım çünkü görev verecek büyük ihtimalle uyuduğumda. Çünkü her quest'ten sonra öyle oluyordu. Uyuyalım. Ne kadar uyuyalım? 10 saat uyuyalım.
I would congratulate you on retrieving the second piece of the Staff of Chaos.
Asanın üçüncü parçası elflerin eski evi Elden
But dire portents have I seen. The third piece of the staff lies somewhere in the Elden Grove, ancient home of the elves.
Grove. Söylene göre Elden Grove tam
The Elden Grove is said to be the birthplace of the sacred first tree, that which gave life to all the forests on the continent of Tamriel.
Ben elfim.
Its location has been a closely guarded secret, so guarded, in fact, that many believe that even the elves have forgotten its true location. Considering that there are only three provinces that hold any of the elfin people, your search should not be too difficult. Find the Elden Grove and recover the third piece of the staff.
Tamam. Tamam.
I wish you well on.
Şimdi elflerin nerede yaşadığını biliyorum. Elflerin nerede yaşadığını biliyorum. Pardon, özür dilerim. Ya kasma canım benim, kasma. Vallahi kasma.
Bam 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 bam. Bam bam. Tamam. Birazcık kendine geldiğine göre çıkıp gidebiliriz. Benim niye canım az? Ben yeni kalkmadım mı? Neyse. Şimdi. Nereye gidiyorum ben ya? Şuradan çıkış. Ha. Şimdi önce kendi memleketime bakayım. Önce kendi memleketime bakalım. Burasıydı benim memleketim değil mi? Bir yere gelirim şöyle. Tamam da ben buralıyım zaten. Artık ırkçılık yapmayın bir zahmet. Kendi memleketimde de. Ya ben hala mı ırkçılığa uğruyorum ben? Sen öyle değil misin? Sen öyle değil misin ben? Üf. Çok sinir oldum. Bir gün kalacağım ya. 2 dakika bir şey sorup gidecektim zaten. Gece geldiğim için gidemedim. Saat kaç? Sabah olsun. 6. 12 saat değil. 10. Hayır ya 10. Tamam. Kaç saat uyuyalım? 12 saat uyuyalım şimdi. Şimdi sabah oldu. Ya. Kasıyorum bir saniye. Bay bay. Yemedik sizi. Kendi memleketimde bile çok şey ya. Ne onun adı?
Şimdi herhangi bir adama soralım. İnsan bulamadım ki. <sighs> Doğrusu hiçbir fikrim yok. Sanırsam burada değil. Hiçbir fikri yokmuş çünkü. Başkasına da soralım. Yine bir garanti olsun. Kimse yok ki. Nerede bu harfler? Sen biliyor musun? Tamam, demek ki burada değil. Son bir kişiye daha soralım. Pardon, pardon, pardon. Valenwood yabanında bir yerlerde olduğunu duydum. Valenwood yabanı. Of. Tamam, dur. Bum. Bum, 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 bum. Ne mi akşam geldim ya? Ama iyi sabah gelmişim. Abla. Elden Grove nerede? Elden Road. Sen biliyor musun abla? Abi. Büyücüler loncası Elder Road yakınlarına gelir. Yoksa South Point miydi? Böyle bir yer yok. South Point. Elder Road yakınlarında bir yer. South Point. Bulacağım ya. Bulacağım, tamam. Haberin olsun. <laughs> South Point şehrinde bugün Jester ve şehrin ucundan eşek şakaları.
Levitate basalım da dur. Light bas. Bir de levitate bas. Levitate? Ha. Tamam, buradaki hanların tekstürünü biliyorum. İlk gittiğim yerdekiyle aynı çünkü. Görürsem bilirim. Ay sıkıştım. Ay ay. Sen biliyor musun? Bilmiyorsun. Tamam dur. Ben bir sabah olsun insanlara soracağım. Sen bir sus. Saat kaç? 7. Tamam. Hayır. 3 saat geçti. Saat 10. Tamam. 12 saat uyusan yeter şimdi. Şimdi sabah oldu. Gidelim. Şey yapalım. İnsanlara soralım. Selam Jester. Fool. Elder Root'ta. Çünkü tapınağın orada bir şey buldum ve yeni deşifre ettiklerini duydum. Ama ben zaten South Point'teyim. Değil miyim? Bakayım. Yok, South Point'teyim. Pardon, şeyi soracaktım ben sana. Elden Grove. Ya Elder Root neresi? Bir dakika. Bana South Point dediniz, ben buraya geldim.
Elderwood, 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 Elderwood. Öyle bir yer yok. Var. Ama bana South Point dediniz bir kez. Neyse. Aa, delireceğim. Akşam olmasın lütfen. Tamam. Kraliçe. Kraliçe. Tamam, saraya gideceğim. Saray nerede peki? Son baktığımda buranın doğu tarafındaydı. Tamam. Ben bir save alayım. Çok gezdim. Kraliçe sana yardımcı olabilir dediklerine göre gidelim. Kraliçenin huzuruna soralım. Akşam olmadan gidelim ama lütfen. Saray nerede? Teşekkür ederim. Saray. Teşekkürler. Nasıl gireceğim ben oraya peki? Hı. Selam kraliçem. Bize kutsal ilk ağacın doğum yeri Elden Kurulu'nun yerini sordum. Böyle bir bedeli vardır. Geçtiğimiz yıl boyunca güzel Valenwood'umuzun değiştiğini gördük. Bazı yerler gezginler için tehlikeli hale geldi. Geri kalan yerler topraktan yeryüzünün... Tamam. Korucularımızdan 10 tanesi bu gizemi açığa çıkarmayı umarak Valenwood ormanlarını araştırdı. 2 ay sonra kesilmiş başları kendisini... Bize ultimatom gönderdi. Valenwood'u teslim edin ya da ölün. Biz savaş topluluk değiliz. Daimi bir ordumuz yok. Ağaçların üstünde yaşamayı ve neşe içinde seninle ve onun örümcek savaşlarına karşı koyamayız. Halkımın yaşam tarzımızın sona ermesinden korkuyorum. Heybetli ve güçlü bir maceracıya benziyorsun. Sana yalvarırım. Onun tehditlerine son ver. Evet. Tamam. Mücevher getireceğim. Mücevheri getireceğim. Sen de bana Eldenwood'u vereceğim. Yes. Eldenwood şehrinin yanında bulunuyor. Senin dua edeceğim. Dikkatli ol. Yaşayan ölülerle arkadaşlık eden güçlü bir büyücü görevlerine sınayacaksın. Falan filan filan. Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Umarım 4 katlı değildir. Umarım 2 katlıdır. Çünkü 4 katlı olduğunda bitmek bilmiyor ya. Gerçekten. Şimdi benim büyü stoğum, pardon iksir stoğum ne halemde?
Dur bir, dur bir, dur bir. Kasma. Ya kasma. Tamam. <laughs> Güçlü sağlık iksirim az ama. Güçlü sağlık iksirim az. Benim hemen şey yapmam lazım. Ne onun adı? Mage Guild'e gidip orada şey yapmam lazım. Ay, Mage Guild nerede? Bilmiyorum. Büyülü lonca. Bunu güney tarafında bulacaksın. Güney, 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 güney. Hala mı güney tarafında bulacağım? Sen, akşam olacak, lütfen acele edin. Büyülü loncası nerede? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ha, şurası hemen. West. Şuradan mı gireceğim? Tam olarak buradan gireceğim. Biraz... Ay, iksir alacağım biraz. Mage'i bulabilirsem alırım. Ne yapıyorsun lan burada sen? O kadar param yok. 1500 anlaşmamız lazım. O kadar param yok. Vallahi o kadar param yok. O kadar var mı? 1500 var tam. Güçlü sağlık iksiri görüyor musun? Gördüm ben. Tamam. 20 tane alacağım bundan. Ve 1500 anlaşacağız. 1500 anlaşacağız. 1500 anlaşacağız. Teşekkür ederim. 4 param kaldı. Gerçekten 4 gold'um kaldı. O yüzden ben sana bir şey çalacağım.
Stop, thief.
Stop thief.
Çıkışı bulamadığım için çok zorlandım. Bir dakika. Kasma canım benim, kasma. Canım. Tamam. <laughs> Tüm canımı bitirdim az önce. O yüzden aldığım iksirlerin bir tanesini kullanacağım ve gideceğim şeye. Şu sağlık iksiri. Şuraya gelelim. Buraya gelmeyelim, pardon. Şuraya gelelim. Battlewood'da mıydı aradığımız yer? Ha, şurası hemen. Gidelim oraya. Save alalım ve bugünlük de bu kadar olsun. Bugün araştırma yaptık. Bir sonrakinde de devam ederiz burayı şey yapma. Hadi bay bay.